Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün bu güzel modelin anlatımını yapacağım. Modelim hem çok kolay hem çok zarif, şık duran bir model. Modelimin ilmek sayısı yedi ve katları sevgili hanımlar. Birer tane de kenar ilmeği eklemeniz gerekiyor. Ben kamera arkasına şöyle küçük bir parça modelimi ördüm. Sizler için hazırladım. Bu modeli nerelerde kullanabiliriz? Berelerde kullanabiliriz, süveterlerde kullanabiliriz, yeleklerde kullanabiliriz, bandanalarda kullanabilirsiniz. Yani e, çok farklı örgülere uygulayabileceğiniz güzel mi güzel bir model sevgili hanımlar. Bakın gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık ve bir o kadar da kolay. Şurası örgümün ön yüzü. Şurası da arka yüzü. İki buçuk numara şiş kullandım bu modelimi anlatırken arkadaşlar. Bu örgümün üzerinden sizlere modelimi anlatmaya devam edeceğim. Eğer sizler de hazırsanız beraber örelim. Örgüme başlamadan sevgili hanımlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aç, e, açmayı, e, videolarımı yorumlamayı ve paylaşmayı lütfen unutmayın. Evet, örgümüze başlayalım. Dediğim gibi hem çok kolay hem de çok e, zarif bir model. Evet, şimdi kenar ilmeğimi alarak hemen örmüyorum zaten. İpi kendimden yana alıyorum. İki tane ters örüyorum. Kenar ilmeği iki ters. Burada da bakın beş tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç, dört ve beş. Bu beş düz ilmeğimin ilk ikisini tek olarak düz bir şekilde örüyorum. Kenar ilmeği, iki ters, iki tane düz ilmeğim ve şimdi kalan üç ilmeğimi de bir, iki, üç düz ilmeğimi de içine girerek bir ilmek çıkardım, bir doladım ve aynı yere tekrar girdim, bir ilmek daha çıkardım.
İlmek sayımız yine aynı. Kenar ilmeği, iki tane ters ve beş tane düz. bir, iki, üç, dört, beş. İpi yine kendimden yana alıyorum. İki tane arada ters ilmeğimiz var. İp yine arkada. Bakın arkadaşlar, yine burada bir, iki, üç, dört ve beş düz ilmeğim var. bir, iki, iki tane düz ördüm. Sonra kalan şu bir, iki, üç düz ilmeğimi üçünü birden içine girerek bir ilmek çıkardım. Bir kez doladım. Tekrar aynı yere girdim ve bir ilmek daha çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş. İpi kendimden yana aldım. İki tane ters. İp yine arkada. Yine şu beş düz ilmeğimin ilk ikisini düz örüyorum. Bu şekilde. Sonra şu kalan üç düzümü ise içine girerek bir kere ördüm. Bir doladım. Tekrar aynı yere girerek bir daha ördüm. bir, iki, üç, dört ve beş. İpi kendimden yana aldım. Burada iki tane ters ilmeği öreceğim. İpimin bir kolunu bırakmışım arkadaşlar. O ilmeği düzelterek devam ediyor edeceğim. İpim çift katlı olduğu için evet. Şöyle ilmeğimi düzelttim ve onu da bu şekilde ters örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters ördüm. Şimdi arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bakın iki tane düzüm var. Onları düz olarak ördüm. İp benden yana. Şimdi ön yüzüne gelirken ilk iki ilmeği tek düz örmüştük. Sonra üç ilmeğin içine girerken girerek üç ilmekten üç ilmek çıkarmıştık düz bir şekilde. Şimdi ters yüzünde ise bakın bir, iki, üç, dört ve beş ters ilmeğim var. Önce ilk iki ilmeğimi bir, iki, iki ters ilmeğimi ördüm tek olarak. Kalan üç ters ilmeğimi ise bakın ön yüzünde üç ilmeğin içine düz olarak girdik. üç ilmek çıkardık. Burada ise ters olarak giriyoruz. Bakın ilk iki ilmeği ters ördüm. üç ilmeğimi ise bir seferde bakın bir, iki ve üç ilmek çıkararak ilmek sayımı yine beşte bıraktım. Bakın iki, üç, dört ve beş. İp yine arkada. iki tane düz. İpi kendimden yana alıyorum. İlk iki ilmeğimi, iki ters ilmeğimi tek örüyorum. Bu şekilde. Kalan üç ilmeğimi ise üçünün birden içine girerek bir, iki, üç ilmek çıkararak soldaki şişimden onları çıkarıyorum. Yine bakın beş ilmeğim var. bir, iki, üç, dört ve beş. İp arkada, iki tane düz. İpi yine kendimden yana aldım. beş tane ters ilmeğimin ilk ikisini tek örüyorum. Kalan üç ters ilmeğimin ise üçünün birden içine girerek bir ilmek çıkardım, bir arttırdım. Tekrar aynı yere girdim, bir ilmek daha çıkardım. İp arkada, iki tane düz, kenar ilmeğimi de ters ördüm. Ön yüzündeyim arkadaşlar. Aynı işlemi ön yüzünde uyguluyoruz fakat düz olarak uyguluyoruz. Bakın kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Bu aradaki ters ilmeğimiz. Şimdi burada beş tane düzüm var arkadaşlar. bir, iki, üç, dört ve beş. Ne yaptık arka yüzünde? İlk iki ilmeği ters ördük. Ters yüzünde. Ters olan ilmeklerimizin ilk ikisini ters ördük. üç kalan üç ters ilmeğin içinden üç ilmek çıkardık. Şimdi ön yüzünde ise ilk iki ilmeğimizi düz örüyoruz. Yani işlem aynı işlem. Arka yüzünde ters, ön yüzünde ise düz işlem görüyor modelimiz. İki ters örmüştüm arada. Şimdi iki düzümü örüyorum. Kalan üç düzümün içine bir seferde bakın girdim, bir ilmek çıkardım. Bir arttırdım ve üç ilmeğin içine yine girerek bir ilmek daha çıkardım. bir, iki, üç, dört ve beş. Sol şişimdekini bırakıyorum. İp benden yana, iki tane ters, İp yine arkada. Yine şu beş ilmeğimin Birincisini düz, ikincisini tek olarak düz ördüm. Kalan üç düz ilmeğimi ise, sıradaki üç düz ilmeğimi ise bu şekilde örüyorum. Girdim üçün içine, bir ilmek çıkardım. Bir arttırdım ve sonra üç ilmeğimin içine tekrar girerek bir ilmek daha çıkardım. İp yine benden yana, iki tane ters. İp arkada, iki tane düz örüyorum. beş tane düz ilmeğimiz var. İlk ikisini tek örüyorum. Kalan üç ilmeğimin ise içine girerek bir, iki, üç tane ilmek çıkarıyorum. Yani üç ilmekten üç ilmek çıkardık. Herhangi bir eksilme, artma yok. Tekrar iki tane ters ve kenar ilmeğimi de ters örüyorum. Arka yüzündeyim arkadaşlar. Bir sıra daha öreceğim. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane düz ilmeğimi düz ördüm. Ve şu arada beş tane ters ilmeğim var. İpi kendimden yana alıyorum. İlk iki ilmeğimi ters olarak, iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki. Kalan şu üç ilmeğimi ise üçünü birden, bakın bir, iki, üç ilmek çıkararak örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğimiz var. İp arkada, iki tane düz, ipi kendimden yana aldım. Yine iki tane ilmeğimi tek olarak örüyorum ters bir şekilde. Sıradaki üç tersimi ise bir, iki, üç ilmek çıkararak üçünü birden örüyorum. İp arkada, iki tane düz, ipi kendimden yana aldım. Yine bir ters, iki ters ve kalan üç ilmeğimi ise, ters ilmeğimi ise bu şekilde içine girerek bir ilmek çıkardım, bir arttırdım ve tekrar aynı yere girerek bir ilmek daha çıkardım. İlmeğimin sayısı yine beş. İp arkada, iki düz ve kenar ilmeğimi de ters ördüm. Evet. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi modelimiz gayet hoş ve şık bir model. Hem çok kolay, hem gösterişli, hem zarif. Çok farklı örgülerde kullanabileceğiniz bir örnek arkadaşlar paylaştım. Umarım hoşunuza gider. Beğenirsiniz. Sizler de modellerimi izleyerek kendiniz de örersiniz diyorum.
Evet, bir videomun daha sonuna geldim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum sevgili hanımlar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.